Tenkotak çetesi görebileceğiniz en acımasız güç küresi avcılarıdır. Onları durdurmanız mümkün değil.
Ne istiyorsun ha?
İstediğim şey güç küresi.
İşte işte Ochobot bir güç küresi.
BoBoiBoy, ben korkuyorum.
Toprak duvarı. Siz önden gidin.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Ee, Ochobot!
Elveda BoBoiBoy, elveda.
BoBoiBoy! Üçlü ayrılma. Gidip Ochobot'u kurtarmalıyız.
Aa, sen de misin böyle?
Burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
He? Sanırım aşık oldum.
Kara deliğin gücü.
Aa! Yapabileceğimi sanmıyorum. Hepimizi kurtarabileceğimi sanmıyorum.
BoBoiBoy'a yardım etmeliyiz. Yumrukların öfkesi.
Süper pedal!
Ninja dönüşümü! Gölge kaplan!
Fang, neden gölge kartalı çağırmadın?
Ee, paniğe kapıldı.
Lütfen kurtar beni BoBoiBoy.
BoBoiBoy penta bölünüşü! Kesin şunu. Ya! Kristal golem!